Heh.
He?
Kaç laf Rakama da.
<laughs> Sorma. Hadi hadi hadi.
Rakamı da.
Abi yüz lira.
Bunun kalbi yüz lirada da. Bunun kalbi yüz lirada ben az oluyor.
yüz lira aşağı.
İzzet nasıl bildin ya?
Bak az fiyat veremiyorum.
Az oluyor. Az
Vereyim.
doksan demedim bak, doksan ne diyeceğim demedim.
biliyorum ben onu. Bunun kalbini okudum
Evet.
Senin koy nerede dayı?
ben. Ben aynı yakın ömür köyü benim.
O, onun niyeti yüz kağıdı.
yüz lira abi. yüz, yüz lira.
Bunun kalbi yüzde de köyde yüz kağıt veremedik biz bunu.
yüz lira.
E o zaman burada bizde sen koyacağım öyleyse.
Sen kaç verdin?
Yüz.
Allah Allah.
yüz lira diyor.
Direkt yüz ver.
Ve yüz kağıdı ama.
Yani yabancı değil adam. Yani kırk yıl,
Tut. Tut.
Ve yüz kağıdı.
Bu iş bitti, hayrını gör.
Kaça?
Tabii.
Yüz.
Güzel.
Yüz.
Koy devemişsin burada ver.
yüz, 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 tamam yüz.
Tamam dayı, hayırlı olsun.
İyi hadi.
Yüz, yüz, tamam yüz.
Tamam.
Hadi hayırlı gör.
Bitti, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun.
Koy dememiş.
Tamam.
Adamın evine kadar da yıkıver.
Sıkıntı yok.
Sen şunu sen al.
Tamam mı?
Almasa yine yakarız.
Tamam.
Sorun değil.
O, o biliyor. O bizden.
Sıkıntı yok.
Evet.
Hakkını verdi bak.
Verdi iyi.
Hakkını verdi.
Hakkını vereyim değil mi?
Hakkını verdi abi.
Beş lira eksik fazla sorun değil.
Evet.
Helal olsun Mumtaz Bey.
Ben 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 olsa ben ol, ben olsaydım seksen bak ben olsaydım seksenden kapıyı açardım, doksan aldım bunu.
Mumtaz mıydı adı? Mumtaz Bey.
Evet.
Ben de aldım.
Şimdi köyden
Bu adam işi yapar.
İşte sen.
sattım ben, yüz liraya sattım.
Nasıl oldu pazarlık?
Bak şimdi abi.
Bunun altında olmaz da.
Abi süper iyi oldu.
Oldu değil mi?
Bak şimdi.
Siz olmasa olmazdı.
Olmaz mıydı?
Dürüst, dürüst adam benim gibi olur.
Evet.
Evet.
İşi rast gider dürüst adam.
Ben seksene girerdim, doksan alır.
Ben hayatta bak ben yanlış hayatta sevmem.
Yok bu da değerini veriyor.
Evet.
Kesinlikle.
Yok yok sen kamera var diye biraz heyecanlandı.
Yo,
Yok yok.
Heyecan.
sen yaptırıyorsun bana. Bak, bu, bak böyle konuşmasam olmaz.
Olmaz.
Heyecanlanıyor.
Doğru mu abi?
Doğru.
He?
Abi ben hakikaten bak.
Bak Erkan. Abimi de severim, sen de severin.
Heh, bak ortalık olacaksın.
Bu, ha, ortalı.
Heh.
Abimiz malı öldürmez hiçbir zaman.
Erkan sen de duble mi al
Heh, ama yani
Ha,
Ha
benden onu al.
sana bak
şimdi ha şimdi.
Senin müşterin belki onu istiyor.
şimdi gel.
bak şimdi.
Gel şimdi gel.
Ya sen de bunun
Bak bak Aytaç Bey.
Gel.
işini yap ya.
Gel sen de bunun için yap. Gel.
Senin müşterin de belki sen etilerde satarsın, onun da buna ola.
Heh. Şimdi ne yapacağım? Ortalık olacak.
Amca.
Bu Zeytinburnu'nda satar onu, sen de.
Sen, sen de.
Am, amca o zeytin bunda bak. Mal, bu malı ben gönderiyorum. Ben buradan Türkiye'nin her yerine gönderiyorum. Ben bu malı gönderemem. Bak malın güzel ama içinde soluklar var. Şimdi adam benden bir kilo istiyor. İki tane soluk çıktı mı?
Abi şimdi soluk olmaz bu malda.
İşte
Sen o zaman sarımsaktan çok anlamıyorsun gibi geliyor bana.
Mal soğuk değil.
Bu yeni başladı.
Yeni başlamış bilmiyor.
Yeni başladı bu.
Soluk tohum zamanı olur. Şimdi soluk olmaz.
Başkan bu mal soğuk değil.
tamam ne diyorsun söyle bakayım hadi.
Soluk olmaz şimdi.
İste.
Sen iste.
iki yüz kağıt.
Ha işte bak görüyor musun?
Alo.
Onu yüze satarsan bunu iki yüze satarsan o da. Abi alamam.
yüz altmış kağıt alıyordu, vermedim ben. yüz altmış olmaz.
Erkan bir para ver.
Bak şimdi bak yüz seksen lira dedim.
Abi ben veremem.
Ben para ver o zaman sen.
Sen var ya iyi para ver.
Yok para ben veremem abi. Yok veremem.
Gözün almazsa.
Benim gönderdiğim şey değil abi.
Ha.
Tamam.
Ben şimdi müşterilere biraz daha kaliteli mal gönderiyorum.
Aytaç Bey on beş günden on beş güne aydan aya her her hafta aydan aya her ay geliyorum yani.
Tamam biraz daha şeyin olsun.
Ayda neydi?
Telefon numaranı ver abi.
Evet. sıfır beş otuz altı sekiz yüz yetmiş altı yirmi dört doksan altı.
Evet. Erkan Bey.
sıfır beş yüz kırk beş dört yüz kırk üç altmış otuz yedi. Erkan.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hadi herkese iyi günler.
Her zaman müşterilerimiz kazansın.
Hadi herkese iyi